Arkadaşlar, Özlem sağ olsun süpürdü. Eline koluna sağlık.
He, he ne örüyorsun Özlem?
Ben de
Başımı örtüyor.
İyi.
<laughs> Açıktı.
şöyle ocağımızı güzelce sildim. Ağzını şöyle fırından şöyle bir bel benzer aldım. Tepsileri yere şöyle kullandım, koydum canlar.
Ben şöyle tuvaletimi.
Bulaşık makinesini şöyle hava ısındı yani biraz şeyle bir şeyler yapıyoruz ya.
Hı hı.
Açık kaldım yine kokuyor. Onun için bu şekil koydum. Bulaşığımızı da güzelce çalıştırdım. Şimdi birazdan şunları da sıktım, kurulayacağım. Yerine kaldırıvereceğim, tamam mı?
Tamam.
Giderken çöpümüzü şu masamızı da şuraya hemen yerine getirivereyim sadece öyle.
Arkadaşlar çocuklar olunca yere serdik. Hatice Hanım da hemen kapının oraya koydu masayı.
Masa hem şeyimiz e, çocuklar yer sofrasında sığmıyorlar.
Sığmadıkları için.
Anne bu depoya mı?
Yok yok aynı yerine kuzum. He aldığım yere yavrum, bizim kapının ardından aldın ya yavrum. Şunun üstüne şöyle yine de bir daha alayım. Bize yetiyor arkadaşlar da. Şey olunca çocuklar zaten biraz Esilay'la Ertuğrul'un şey olduğu zaman şeyi kısa geliyor.
Hayır oğlum bekleyin.
Ne diye?
Bekleyin beraber, beraber gidelim.
Hayır. Beraber beraber.
Beraber.
Beraber. Ha hadi. Şimdi Allah sever.
Hadi o sandalyeye getirin hadi oğlum gel.
Allah seviyor. Hayır niye?
Oğlum babana söyle sana bir oyuncak bebek alsın.
Yok, bu daha tatlı.
Ya. <laughs> O daha tatlı.
Bu benim olsun. Kardeşim olsun.
Kardeşim olsun. E kardeşsin zaten oğlum.
Kardeşsiniz, kuzensidir oğlum.
Bana abi
Arkadaşlar.
Ömür, kız kardeşim benim kardeşim olsun.
dedi ki en sevdiğin kuzenin kim dedi.
Ne
Beni
He.
diyorsun bu işe?
gösterdi.
Hatice bir çekil de ömür get şey.
Bu işe ne diyorsun? Bu işe ne diyorsun?
Esile sen bırak.
Bu işe ne diyorsun? Ertuğ şeye sormak lazım. Poyraz'la e, şeye soralım.
Kalk.
Ha dedesi bir sor bakayım. Kaan kardeşim olsun diye de ne diyorlar bakalım. Kaan, Kaan bir sor oğlum.
Susadın mı oğlum? Oğlum ıslak ıslak oralara dikkat edin. Bura ıslak bak buradan sakın kayma. Sana yardım eden yok mu oğlum? Düşme yalnız. Kaan öbür taraf ıslak. İneceksin mi? Hadi in bakayım.
Çok çok sert. Tehlikeli değil.
Oğlum onun bir tarafı yok.
Zaten suymuş.
Su su ıslak oğlum.
Aa.
Bak orada sökülmüş o.
E bunu şey... Ana. Hadi bir dakika bir şey. Ya ne yapıyorsunuz? Hadi dur ben iniyorum. İniyorum. Binme binme binme.
Çok güzel.
Baba sen bin ne olur. Baba.
Hava soğuk, üşümüyorsunuz değil mi? Abisi yavaş, aman dikkat et.
Baya dikkatli ol.
Arada boşluk var, o biraz sağlam değil.
E bu ben havada kalıyorum. Oğlum yere ayağını koysana.
Gaza çıkma şunu koyup geliyorum.
Hayır hayır, dışarı soğuk, giy üstüne.
Geldim. Ben içeceğim. Yaslanacak.
Daha iyi sallanıyor. Aferin mesela.
Onun boyu küçük.
Senin?
Büyük.
Ya büyükler ona binmeyecek demek ki.
Ben bindirdim sevdim. Ya bunlar niye böyle dönmecili?
Oğlum boşluk yapmış, düzgün yapmamışlar ondan.
Ne?
Düzgün yapmamışlar.
Daha iyi. Çıkma çıkma. Çıkma. Ya dede tekrar ediyor. Çıkma. Pika. Lan bu ne? Bu ne? Salla gel gel. Baklava yapıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun, öyle değil ki. Tam tersi.
Biliyorum. Meyve bu. Canım istiyor. Aha hayır.
Açık mı?
Bak.
Hacı ağa sen girmiyor musun içeri?
Giriyorum, gireceğim. O, ben şimdi o şeyde oturdum şöyle.
Buraya da ekmiş.
He, ekiyor. El ayağı boş durmuyor.
Arka taraf iyi yapmış.
Anam.
Dur bakayım şöyle.
Oyalanıyorlar kızım.
Ha?
Anam.
Burada ekmezseler oyalanamazlar kızım.
Duracağım.
Zaman geçmez.
Fasulyeler bitmeye başladı. Bak.
Örümcek ağası da tepesinde ne güzel.
He.
Görüyor musun bak. Fasulyeler bitmeye başladı.
Örümcek ağını da tepende dede.
Çocukların mamasını indirmişim bunu şimdi.
Onlar mı?
Ha.
Onlar buraya gel.
Çocuklar evlendirdim, mama indirmişim diyor.
Ne güzel örmüş.
He?
Hacı ağa bu hangi torunun?
Bilemiyorum ya.
Biliyor biliyor.
Biliyor mu?
Bilemiyorum.
Biliyor. <laughs> De. Biliyor.
Tek bir işte hayırlı torunum var.
Diğerleri hayırsız mı? Duyarlar bak.
E, duysunlar vallahi ben açık o ben, benim gizli.
Vallahi herkes bana hayırlısın diyor da bu sıra hiç kimse arayamıyor çocukların okuldu şeydi.
Benim, benim baba kimse de lafım yok. Şey ya yani çekmem.
Yunus arıyor mu Yunus?
Yolu aramaz mı? Aradı bir sefer baba ne diyor?
Bitti.
Bitti, bir sefer aramış.
Bitti. Daha yeter.
En hayırlısı hangisi?
Yeter.
Söyle de bari duysun kulakları.
En hayırlı oğlun ya da kızın hangisi?
Var var hayır, hayırlılar var. Birkaç tane var onlar.
Birkaç tane kim? <laughs>
Biliyorum. Onları biliyorum ben hayırlıları.
Bende kalsın diyor.
Oymuyor değil mi o?
Ömür.
Ömür'ü?
Ama keltoşun Ankara'da dur olaydı, keltoşu yakalayacaktım. Gel, gel kızım.
Gel.
Aa, yok bu filan.
Şöyle toprakla çekeyim ya.
Hadi gel. He, fotoğraf ya. Hadi bir teyzene bak. Oğlum, oğlum perişan oldu. Ömür gel teyzem bu fotoğrafımızı atsın oğlum.
Toprak toprağın yanına geç. Geç. O çektirmiyor. O çektirmiyor, kaçıyor. Öp desene gel. Şöyle annesine geç.
Tamam.
Gel teyze. Gel anne sen de geç arkaya.
Ömür içeri gir de kahvaltı yapacağım hadi oğlum. Özlem Şey almadın mı? Nanemi kullanmıyor.
Teyzesinin balığı. Seni İstanbul'a götüreyim mi kız? Gelir mi benimle? He?
O gelir teyze sen yere gidiyor.
Gelir.
O her yere gidiyor.
Abilerini de götüreyim. Dur annem.
Onu hiç gördün mü yavrum?
Esila.
Teyzesi bir karnını doyur çocuğun bir.
Gelin hadi.
Hadi yemek yiyelim.
Hadi oğlum önce yemek yiyoruz. Gel bakayım.
Özlem hadi gel.
Ömür sağlayayım mı?
Özlem kahvaltı. Özoş. Kahvaltı yavrum. Kahvaltılar ya. Karnlarını doyurun.
Dövüşürüz ya ben bunlarla.